كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Allah Celle Celaluhu Kur'an'da faizi helal mi kıldı, haram mı? Duyamayan arkadaşlar var. Maşallah. TRT Ankara Çocuk Korosu. Tebrik ederim size arkadaşlar. Şimdi faiz haram. Peki şimdi adam bu faizin haram olduğunun ayetini namazda okuyor mu? Okuyor. Peki ne yapıyor? Yine gidiyor kredi çekiyor. Hacı amca ne diyor? Bunu söyledim mi burada bilmiyorum. Hacı amca bankaya gidiyor. Diyor ki evladım diyor. Şey diyor, suyu diyor sol eline içme diyor, günah. O diyor ki hacı amca sağ elimle diyor senin diyor faizin diyor karını sayıyorum diyor. Sağ elimde oluyor senin diyor gecelik faizini sayıyorum diyor. Hacı amca kusura bakma diyor. Arkadaşlar faiz alan, faiz veren Allah Celle Celaluhu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a açıkça savaş açmıştır. Bu hani savaş açmıştan maksat bizimkiler böyle şey zannediyor. Harbiden yok öyle bir şey. Manevi yönden savaş açmışsın. Peki ben Allah için soruyorum. Allah için cevap verin. Bir kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Allah Celle Celaluhu savaş açsa kim kazanır? Var mı kazanma ihtimalin? Yok. Faiz alıyorsun, faiz veriyorsun, savaş açıyorsun. Otomatikman kaybediyorsun. Faiz alan, faiz veren Kabe duvarında annesiyle zina etmiş gibi günah giriyor. Onun amel defterine o yazılıyor. Kredisiz iş mi olur? Kredisiz ev mi alınır? Sokakta yat. Sokakta yat. Çadırda yat. Faiz alan, faiz verenin mahşerde karnı yılanlarla dolacak. Yılanlarla dolacak. Faiz alan, faiz verenin karnı mahşerde dünya kadar büyütülecek. Firavun ve 1.600.000 kişilik ordusu onun karnında atlarıyla tepinecek. Ama şu Müslüman memlekette faizsiz iş yürümüyor. Nasıl bu hale geldik arkadaşlar? Allah için soruyorum. Ya Müslüman adamlar ya faizsiz diyor. Arkadaş ben kirada oturuyorum. Ben hiç de böyle bir krediye gireyim aman ev alayım, hiç umurumda değil. Sokakta yatarım. Ama kardeşim faize bulaşmam. Ya enayi misin sen ya? Ya bu devirde sen de öyle konuşuyorsun. Ya otur aşağı.
Manevi olarak batıyorsun. Manevi olarak cehenneme kayıyorsun. Ayağının altı cehennem. Fokur fokur. Herkes faiz. Faizsiz ev mi alınır? Faizsiz araba mı? Alma. Araba senin neyine? Ya işte herkes... Ya arkadaş cehenneme gidiyorsun diyorum ya. Bugün maalesef bizim devlette bunu teşvik veriyor. Evet. Ben lafımı kimseden esirgemem arkadaşlar. Ben bugünden hep bunu söylüyorum. Benim kimseden korkum yok. Cumhurbaşkanı da olsa çıkıp bilmem kaç faize ev alabilirsiniz diyemez. Cumhurbaşkanı da olsa kusura bakmayacak. Öyle bir dünya yok. Dünyanın kralı da olsan kusura bakmayacaksın. Kusura bakma. Yok bilmem ne faizle. Millet bana habire video atıyor. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ı görüyor musun? Ya bana ne söylüyorsun? Adamın kendi dünyada yapmasın da o da yapmasın. Böyle saçmalık olur mu ya? Müslüman memlekette hiçbir cumhurbaşkanı, hiçbir başbakan çıkıp da bilmem ne faize ev alırsınız diyemez. Harama teşvik veremez. Kusura bakmayacak arkadaş. Öyle bir dünya yok. Ondan sonra gavur lakabı takıyorlar adama. 40 tane laf söylüyorlar adama. Söylerler. Söylerler abicim. Bak ben bunu daha önce çok konuştum. Yine söylüyorum. Bugün yanlışı kim yaparsa konuşurum arkadaş. Bugün yanlışı dedik ki Kılıçdaroğlu yapsa konuşacağız. Bahçeli yapsa konuşacağız. Tayyip Erdoğan yapsa konuşacağız dedik. Yanlışa yanlış, doğruya doğru. Öyle bir dünya yok. Sen Tayyip Erdoğan'sın diye faize sanki helalmiş gibi çıkıp da açıklama yapamazsın kardeş. Kusura bakmayacaksın. Ben Allah için söylüyorum. Canını cehenneme atıyorsun. Evet, Tayyip Erdoğan canını cehenneme atıyor. Ben Allah için uyarıyorum ya. Ya sen hafızsın. Sen Müslümanlara, ehli sünnete sahip çıkan bir adamsın. Senin nasıl olur da faizle sen böyle bir şey yaparsın ya? Ne oldu ondan sonra? Ev fiyatları 1 milyondan 2 milyona çıkmış. Evet, bugün gördüm. 1 milyondan 2 milyona çıkmış ev fiyatı. Ulan bu nasıl bir namussuzluktur ya? Lan siz nasıl insansınız ya? Millet kredi çekip ev alacak diye hemen ev sahipleri, ya bugün gündem bu ya. Ev fiyatları uçmuş. Millet zaten ev alamıyordu. Zaten millet ev alamıyordu. 700-800'den başlıyor. Normal bir ailenin oturacağı gerisi aşağı zaten ahır gibi. Ahır gibi yani. 700-800'den başlıyor. Düzgün bir ev aynı ev olmuş 1,5 milyon. Hadi bakalım al bir açıklama yaptın. Bilmem kaç faiz dedin, kredi dedin, al sana gerisi geldi. Faizin olduğu yerde bereket olur mu be kardeşim ya? Allah için ya. Vallahi şu Recep Tayyip Erdoğan'a bilmiyorum danışmanları mı yaptırıyor bunu? Kim yaptırıyor? Kendisi mi yapıyor? Bunu biri teşvik mi veriyor? Bankacılar mı yapıyor? Kim yapıyorsa Allah için ya. Lan tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir iştir ya?
Bak ezan vakti Allah için konuşuyorum. Allah için konuşuyorum. Bu faiz batırır hepimizi. Hepimizi batırır. Ucu hepimize dokunur arkadaşlar. Faizi alan da veren de beladadır. Faizi teşvik veren de beladadır ya. Ondan sonra biz diyoruz ki arkadaş bak AK Parti böyle böyle yanlış yapıyor. Allah belasını verir bak tepe taklak devrilir diyorum. Vay sen diyor Tayyip düşmanı mısın? Sen diyor bilmem CHP'miz var. Ne alakası var? Sen faize teşvik veriyorsun. Ben seni nasıl savunayım ya? Ben Allah için konuşuyorum. Allah Allah ya. Dünyanın kralı olsun bana ne? Yanlışı yapan lafı işitecek. Birisi uyaracak. Birisi uyarmazsa yanlışlara devam eder. Yaptığı yanlışı doğru zanneder arkadaşlar. Adam elinde sigarayla çocuk mesela çocuk genç elinde sigara dolaşsa kimse uyarmasa ne zanneder? Herhalde bu yaptığım doğru mesela normal bir şey. Misal diyorum yani sigara her neyse ne içki ya da haram bir şey. Değil mi? E şimdi bir uyarsan ya Allah Allah beni uyarlar. Acaba bunda bir yanlış mı var? Allah için söylüyorum. Birisi acilen Recep Tayyip Erdoğan'ı uyarsın, durdursun, bir şeyler yapsınlar. Milleti faize bulaştırmasınlar. Millet kredi faiz ödeyeceğim diye ölüyor, geberiyorlar, ödeyemiyorlar, batıyorlar, intihar ediyorlar ya. Mesajlar geliyor arkadaşlar. Kafadan konuşmuyorum. Ben bunları keyfi konuşmuyorum ya. Bir ton mesaj geliyor. Borcum var, batmışım, intihar edeceğim ya. Geçen gelmiş yine kafama sıkacağım diyor. Az kaldı diyor. Borcun acın içindeyim. Nasıl bu hale geliyor? Kredi, faiz, kredi, faiz, kredi, faiz. Nasıl kurtulacaksın arkadaşlar? Allah için konuşuyorum. Allah için ikaz ediyorum. Faizde huzur yok. Faizde mutluluk yok. Faizde bereketsizlik var arkadaşlar. Haramdır, beladır, günahtır, yasaktır. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ayetle sabit olarak yasak etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesinde faiz yok mu? Var. Ne dedi? Ayaklarımın altına aldım dedi ya. Faizi yasak dedi ya. Faiz de almayacaksınız, faiz de vermeyeceksiniz dedi ya. Bitti o iş dedi. Faizi kaldırdım dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimden aldı yetkiyle? Allah Celle Celaluhu. Yetki sağlam yerden. Zirveden. Arkadaşlar bak buradan. Bu işin zirvesi burası. Burada yasak yazıyor. Haram yazıyor. Bitti. Ya işte millet hırsızlık yapıyor, ahlaksızlık yapıyor, içki içiyor, biz diyor içkimiz yok. <laughs> Allah'ım ya savunmaya bak ya. Ya bizim milletin savunma sistemleri beni öldürüyor ya. Çakma S-400 bizdekiler. İçkim yok, kumarım yok, karıya kıza bakma.
Bırak da bir faiz çekelim. <laughs> Allah Allah. Nerelere gidem, nasıl edem bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bugün yanlışı babamın oğlu yapsa ona da konuşurum. Yanlışı kendim yapsam kendime de konuşurum. Evet. Çünkü birisi söylesin ki birileri kendine gelsin. İnşallah derdimizi anlatabildik arkadaşlar. Derdimizi anlatmamız lazım. Ondan sonra internet sitelerinde millet makara yapar gibi fiyat yükseltiyor. Evet. Bilmem ne o sahibinden .com ne Allah ya Rabbi. Biri bir yapıyor, biri öteki iki. Olan diyor o iki yapıyor, ben üç yapayım. O da üç yapıyor, ben dört yapayım. Şey gibi o ya. Turnike gibi habire fiyat değişiyor. Evet arkadaşlar, inşallah bu meseleyi kafalarına yazarlar. Ben Allah için uyarıyorum. İnşallah biri dinler, biri iletir. CİMER'e de şikayet etseler razıyım ya. Bak razıyım. CİMER'e de şikayet etsinler beni. Vay efendim sen Tayyip Erdoğan'la konuş. Aa, iletsinler ya. İzlesin de bari vazgeçsin ya. Vallahi vazgeçsin ya. Allah Allah. Neyse.